Burobig ofis mobilyaları, insan odaklı üretimi, Ar-Ge çalışmalarında empati kabiliyeti ve üretim adımlarında ekonomik gerçekleri çok iyi analiz ederek sektöründe büyüyerek ilerlemektedir. 1986 yılında kontra ahşap mobilyalarla başlayan üretim macerası 2002'den günümüze modüler mobilyalar üreterek devam ediyor. Burobig, yeni nesil mobilya tasarımlarıyla kaliteli, estetik ve eklektik tasarımları kullanıcılarıyla buluşturarak ofis içerisindeki konforu ve verimliliği arttırma hedefindedir. Her geçen gün geliştirmeye devam ettiği makina parkuruyla yarının taleplerine de cevap verebilecek teknik kapasiteli üretim tesisine sahiptir. Kendini sürekli geliştiren ekibiyle her türlü ihtiyacı karşılayarak çağa ayak uyduran konforlu ofis mobilyaları üretmeye devam ediyor. Geleneksel ustalık ve iş akışı süreçlerine büyük bir saygı duyarak alanında uzman iş gücünün oluşmasına katkı sağlıyor. Yaşam kalitesini arttırmayı hedefleyen ürünleri çevreye saygılı, gelecek nesillere örnek olacak şekilde üretmeyi amaç edinmiştir. Ürettiği tüm ürünlerin çevre dostu olması, insan sağlığına zararlı olan hiçbir kimyasal içermemesi en öncelikli amacıdır. Mobilyaların tamamını Türk Standartları Enstitüsü tarafından uygun görülmüş E1 normlarında Orman Yönetim Konseyi belgesine sahip olan ve endüstriyel sanayi ormanlarında elde edilen ham maddelerden üretiyor. Global pazarda da yerini her geçen gün sağlamlaştıran Burobig, ülke ekonomisine ve ihracat gelirlerine katkı sağlamayı amaçlıyor. Burobig, Ankara'da 9000 metrekare kapalı alana sahip fabrikasında sektörünü ve ülkesini temsil eden firma olma yolunda tüm gayretiyle çalışıyor. Türkiye genelinde bulunan 90 bayisi 15 ülkeye yaptığı ihracatla yoluna başarı ve gururla devam ediyor.